Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ev bulu. Ev
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada gördüğünüz sürpriz kutuları tek tek açacağız.
Bir tane bavul var.
Evet ama dur, önce bavuldan başlamayalım.
Şimdi bavul.
Evet, en sona belki bavulu. Şimdi sırayla geçeceğiz. İlk kim seçmek ister?
Ben. İlk kaldıran o seçer.
İlk kaldıran Alptuğ mu İklim mi? Alptuğ mu İklim mi? Alptuğ mu? <laughs> Tamam. O zaman Alptuğ bir renk seçsin.
Ay.
Önce bir renk seçseydin. Beyaz mı dedin?
Evet.
Tamam bakalım. Bakın ev şeklindeki bir kutu, sürpriz kutu. Ne çıkmış ev şeklindeki beyaz kutudan? Aç bakalım.
Bebek.
Aa, bakayım. Bakayım. Arkadaşlara da gösterelim. Ver bana. Beyaz kutudan bu bebek çıktı. Bakalım İklim'e ne çıkacak? Şimdi sıra İklim'de. Hangi renk seçiyorsun?
Sandık.
Pembe sandığı seçti. Getir bak. Sandık şeklindeki kutuyu seçti. Açayım mı?
Aç.
Şimdi bu sandık hazine sandığı gibi. Ne çıkmış göster.
Yüzük.
Aa, yüzük. Kaç tane yüzük? 1, 2, 3.
3.
Sen de say İklim.
1, 2, 3.
Tamam. Hangi rengi söylüyorsun Alptuğ? Kırmızı. Kırmızı kutuyu al.
Hangisi?
Kırmızı kutu hangisi?
Bu.
Ha, iki tane kırmızı var. Hangisini seçtin? Ha, pardon, ben onu görmemişim. Hazine sandığını seçti. Bakalım. Bakalım Alptuğ'a ne çıkmış.
Açabilir.
Ben yardım edebilirim istersen.
Açabilir ben.
Bu hazine kutu. Ha, ne çıktı? Bu ne?
Kedi donat. Hayır.
Kedi donat.
Fare donat.
Fare donat çıkmış.
Evet, şimdi ben seçiyorum. Pembe bir ev.
Pembe mi seçtin? Tamam. Açtık. Ne çıktı?
Balon balığı ve yunus.
Aa, balıklar çıktı. Yunus balığı ve balon balığı. Kaç tane çıktı?
2.
Sayın.
1, 2. 1, 2.
Harika. Devam edelim. Alptuğ hangi rengi seçiyor?
Aa, ben aldım balon balığı. De.
Evet, hangi renk?
Mavi.
Mavi.
Dinozor, 2 tane dinozor çıktı.
Sayar mısın?
1, 2.
Biz dinozorlarını da görelim.
Ben de mavi seçiyorum.
Bir dakika, bir dakika, sıra sana gelecek.
Ben bunların bunu çıkartıp gösteriyor.
Bakayım. Yeşil, bir yeşil dinozor, bir de mavi dinozor. Şimdi sırada İklim var.
Mavi seçtim.
Mavi seçti. Mavi evi seçti. Bakalım ne çıktı? Aa!
3 tane bebek.
Sayar mısın?
1, 2, 3, 4.
Tekrar say.
1, 2, 3, 4.
4 nerede?
4 burada.
Hayır. 1, 2, 3 tane bebek çıktı anne. Alptuğ hangi kutuyu seçiyorsun?
Tabii ki de mor.
Mor. Aa,
Müzik kutusu yaşasın.
Aa, Alptuğ.
Alptuğ'a müzik kutusu çıktı. Bir daha açabilir miyiz? İklim niye küstün anneciğim? Bakalım sana. Arkadaşlar bakın. Bir daha çalalım. Nasıl çalınıyor açınca?
Yetmez mi?
Ama bir arkadaşlar da görsün anneciğim.
O tekrar.
Belki bir şey söyleyeceğim İklim. Bir saniye, onu sonra yaparsın. Bir dakika dur dur, bir şey göstereceğim arkadaşlara. Şimdi belki arkadaşlarınıza hiç müzik kutusu çıkmamıştır. Bak müzik kutusu böyle. Bakın İklim ve Alptuğ'a bu çıktı. Kitap şeklinde. Ay.
Arkadaşlar ben bunu seçiyorum.
Bavulu seçiyormuş İklim. Tamam, müzik kutusu, hadi bakalım.
Ben bunu.
Dur ama sıra İklim'de. Ne çıktı bavulun içinden?
Aa, bana minyon örümcek adam çıktı.
Tamam ama hızlı açtın, hızlı açtın. Sırayla açacaktık.
Bana minyon.
İklim'e Barbie ayakkabıları çıktı. Bir dakika, kutuna bakabilir miyiz? Kutuna bakabilir miyiz? Bakın kutusu böyle.
Anne bak, bana minyon örümcek adam çıktı.
Alptuğ'a da minyon, minyon, <laughs> min.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam, İklim sarı kutuyu seçiyormuş sırayla. Bakalım ne çıkacak? Ne çıktı?
Lol bebek. Dudak.
Lol bebek.
Aa, ben de bunu seçiyorum. Dudak peri.
Bir dakika anneciğim, sıra İklim'de.
Bakın arkadaşlar, bunlar dudaklarınız kuruduğunda sürüyorsunuz.
Evet, nasıl sürülüyor bakalım. İklim'e lol bebek oyuncağı çıktı. Bakın bu da lol bebek.
Koklayın.
Çok güzel kokuyor. <laughs> Siz koklayamayacaksınız ama.
Anne bana da parmaklar.
Lol bebek. Bu da lol bebek.
Anne bana parmaklar çıktı.
Sana parmaklar mı çıktı kırmızı kutudan? İklim bekler misin sıranı? Bekle sıranı. Bakalım nasıl parmaklar çıkmış Alptuğ'a.
Ya çıkalım şu.
Yardım edebilirim istersen.
Yardım et ya. Nasıl koydun buzluğu? Oo, açık sarı.
Hı, çıktı bence.
Ay. Şimdi ben seçiyorum.
Dur bir dakika ama parmakları bir taksın. Parmaklar çıkmış Alptuğ'a. Bakalım. Evet anneciğim. Hadi sen parmakları dene.
Kimin
Göster parmaklarını. Hadi şimdi sıra İklim'de. İklim küçük sarı kutuyu seçti. <laughs> Ağzıyla açıyor. Ne çıktı?
Aletler.
Aa, aletler çıktı. Bunun adı ne?
Balta. Balta.
Bunun adı ne?
Çekiç. Çekiç.
Bunun adı ne?
Makas. Makas.
Bunun adı ne?
Kürek. Kürek.
Bunun adı ne?
Bilmiyorum.
İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı.
Onu boş verelim.
Hayır anne, o matkap.
Matkap, tamam.
Matkap.
Ne çıktı şimdi? Şimdi sırada Alptuğ var.
Testere.
Ve bir tane ev, bir tane de bu kutu kaldı. Alptuğ da diğer kutuyu seçti. Bakalım ne çıkacak?
Talaklar.
Aa, taraklar çıktı. Kaç tane çıktı sayar mısın?
1, 2, 3, 4.
4 farklı tarak çıktı. Son olarak İklim açıyor.
Sonuncular maviler.
Evet. Ne çıktı bakalım?
Deve.
Aa, hayvanlar çıktı. Bu bir deve.
Kuş.
Bu bir kuş. Kartal mı acaba?
Ayı.
Başka? Ayı. Başka ne çıktı?
Ayı.
Yine ayı. Kaç tane çıktı yani?
1, 2, 3, 4.
Ayı ayı ayı.
4 tane çıktı. Biz bütün sürpriz kutuları açtık arkadaşlar.
Ama ben biliyorum artık. Ben artık bir tane böyle oynayacağım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>